Çok acil paraya ihtiyacımız var. Ucuza vereceğiz dediler.
Kaç liraya anlaştınız?
Üç bin.
Ya insan kaydını kuyduğunu istemez mi? Bu da uyanık ya. Ucuza kapatacağım diye.
Ya ben insanlık için yardım ettim. Ne uyanıklığı.
Hadi oradan.
Beyleri merkeze götürün.
Niye?
Soruşturma için gerekli. Orada da ifadeleriniz alınacak.
Tövbe tövbe.
Buyurun. Allah Allah.
Kimseye acımayacaksın bu dünyada. Bela oldu başımıza be.
Simit aldım. Meyve suyu falan.
Şebnem kötü Mustafa.
Yapma ya. Düşmedi mi ateşi hala?
Yok, sayıklıyordu demin.
Salak eczacı ya. Bir de en iyi ilacı veriyorum demişti.
Para etmedi.
Bir şeyler yesin de yine içirelim. Şebnem, Şebnem. Kalk kızım mamayı hadi yavrum. Bak simit aldım. Üçgen peynirimiz de var. Hadi, hadi tatlım. Yedi ilaç iç güzelim ha.
İstemiyorum.
Ama olmaz ki Şebnem.
Dur, ben ilacını içireyim.
Hı hı. Aç ağzını. Hadi aç bakayım.
Hadi aç ağzını. Hop.
Hop, suyunu da iç.
Ha.
Hadi bakalım.
Bir uğursuzun yüzünden düştüğümüz hallere bak.
O uğursuz ben miyim Emine?
Menekşe. Onun yüzünden çocuğum sürünüyor buralarda böyle.
Merak etme. O daha beter sürünüyor şimdi.
Nasıl yani?
Öyle işte.
Sen Menekşe'yi öldürmedin mi? Öldürdüm dedin.
Öldürdüm canım. Hem de gözümü kırpmadan.
Sürünüyor dedin şimdi ama. Yalan mı söyledin Mustafa?
Sürünüyor derken toprakta sürünüyor dedik biz kızım.
Al, doyur karnını. Emine. Alsana.
Canım istemiyor. Belki sonra.
Sen buradayken işlerin aksamayacak. Bir usta bulacağım. Sen işinin başına dönene kadar idare edecek. Kadir de bir süre kasaya bakar. Yani gözün arkada kalmasın.
Bir tek senin için gözüm arkada. Başka bir şey düşündüğüm yok.
Bir tanem. Beni merak etme. Sabırla iyileşmeni bekleyeceğim. Ne oldu?
Çok halsizim, uykum var.
Hayatım ilaçlardandır.
Uyuşmuş gibiyim, kolumu kaldıracak halim yok.
Hadi gel yat uyu. Ben de gideceğim zaten. Şirkete uğramam lazım.
Tamam.
Annenler aşağıda.
Söyle beklemesinler, iyiyim ben.
Hepsi olmasa bile biri kalsın ben yokken. İçim rahat etmez sonra.
Peki.
Hı? Gidiyorum.
Git. Uyuyacağım ben. Halil. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Kızım, yavrum. Mustafa. Kötüledi. Yanıyor alev alev. İyi gelmedi bu ilaç. Doktora görünmesi lazım.
İyi de nasıl görünecek?
Hastaneye götürelim.
Gündüz gözüyle çıkamayız dışarı.
Sen çıkma. Ben götürürüm çocuğumu. Yakalanırsam da umurumda değil. Hiçbir şey çocuğumdan önemli değil.
Akşamı bekleyelim bari.
Akşama kadar ne olur bu çocuk? Yanıyor diyorum. Kendinden geçti. Bak şu haline bak. Kalabalıkta dikkat çekmeyiz. Hem kim tanıyacak ki gazetedeki resimden? Bakıp geçiyor millet. Sen hatırlıyor musun her haberin yanındaki resmi? Evladımı ziyan edemem.